Baş parmak, ayak baş parmağından bahsediyorum. Baş parmak ağrısı Latin ismiyle hallux rigidus. Hallux baş parmak demek, rigidus ise sertlik demektir. Yani baş parmak hareket sertliği, ayak baş parmağı hareket sertliği özellikle orta yaş ve onun üzerindeki popülasyonu etkileyen sorunlardan bir tanesidir. Bunun farklı sebepleri vardır ama genelde altta yatan, hasta bazen hiç hatırlamaz ama genelde altta yatan bir sebep vardır. İşte ne bileyim bir yüksekten atlama sırasında direkt parmağın üzerine düşme gibi veyahut da sert bir cisime vurma gibi. <clears throat> İşte bu mesela sinirden dolayı bir kapıya mapıya, ama tabii bu yapıldığı anda meydana gelen bir olay değil. O anda hasar oluşur ama zaman içerisinde eklemin bozulmasıyla giderek artar. Hallux rigidus kabaca ve kısaca baş parmağın, ayak baş parmağın yürüme sırasında ağrı yapmasıdır ve ilerleyici bir olaydır. Buradaki temel problem ayak baş parmağındaki eklem kıkırdağının bozulmasıdır. Bunda yani dar ayakkabı falan gibi şeylerden ziyade biraz önce söylediğim gibi direkt travmaların etkisi biraz daha belirgindir. Kıkırdaktaki bozulma önce bölgeseldir, yani küçük bir alanı etkiler ama bir müddet sonra zaman geçtikçe, ki bu zaman geçme öyle 3-5 günden bahsetmiyorum, aylardan yıllardan bahsediyorum. Eklemin diğer kısımlarını da kıkırdak yapılarını da bozarak tamamen global bir hal alır ve baş parmağın hareketini yürüme sırasında hem kısıtlar hem de ağrı yapar. Sonuçta ayak baş parmağı yürüme için son derece önemlidir. Çünkü ayağın diğer parmaklarını, baş parmak haricindeki diğer parmakları neredeyse kozmetik diyebileceğimiz özelliğe sahiptir yürüme açısından. Yani yürümede insanın dört parmağını, baş parmak haricindeki dört parmağını alsanız bile yürüme sırasında hiçbir değişiklik olmaz. Ama baş parmağı aldığınız anda yürüme bozulur. Onun için yürümenin itme gücü, ana itme gücü, temel dayanak noktası her zaman için baş parmaktır. Ve bu nedenden dolayı yürüme sırasında eğer baş parmakta bir sorun varsa itme gücü hem etkileneceği için hem de kısıtlanacağı için ciddi ağrılar meydana getirir ve hallux rigidus gerçekten kısıtlayıcı bir ayak problemidir. Hallux rigidus'un tedavisi nedir? Sonuçta bu bir kıkırdak problemi olduğu için yani buradaki hasarın tekrar tamamen eski haline getirebilmesi ilaçla, cerrahiyle maalesef mümkün değil. Burada hep biz eklemi koruyucu ve kurtarıcı cerrahi yöntemlere başvuruyoruz. İlaç falan veriyoruz tabii ki. Yani sonuçta erken dönemde olanlarda hemen ameliyat önermiyoruz ama şunu bilmek gerekiyor ki bunlar erken dönemde başlayıp yavaş yavaş ilerleyen rahatsızlıklardır.
Ve eklemin hepsini etkiler. Burada ilk etapta bizim hastalara önerdiğimiz özellikle sert tabanlı ayakkabılar giymeleri, ortası biraz kavisli, yani tabanı biraz kavisli olan ayakkabıları tercih etmeleri ki yürüme sırasında en azından şu bükme hareketini ayakkabının o sert tabanıyla ve o kayık tipi tabanıyla daha rahat yapmaları ve böylece baş parmağa çok yük binmesinin engellenmesi yönündedir. Bu tip tedavi yöntemleri, seçenekleri hem hastalığın daha az rahatsız etmesine hem de hastanın daha kolay yürümesine fayda sağlar. Yalnız bu işler tabii ki bir yere kadardır. Çünkü bir müddet sonra bunlar da artık fayda etmeyecek derecede ağrılar artacaktır. O durumlarda biz cerrahi yöntemlerle bunun tedavisine başvuruyoruz. Bu cerrahi yöntemleri 3 ana başlıkta toplanır. Birincisi temizlik operasyonları, ikincisi hareketsiz bırakma yani dondurma operasyonları, üçüncüsü ise protez operasyonları. Şimdi eğer hastalık, rahatsızlık erken dönemdeyse, yani baş parmağı çok ciddi manada etkilememiş ama yürümeler sırasında, uzun vadede, uzun yürümeler sırasında ağrılar yapıyorsa o zaman biz çeliektomi dediğimiz temizliği yapıyoruz. Yani eklemin üzerinde biriken o kemik parçalarını, oluşan yeni kemik parçalarını, eklemi daraltan parçaları temizliyoruz. Bu ekleme bir nefes aldırır ama geçici bir çözümdür. Yani bir nefes aldırma operasyonu gibi düşünebilirsiniz. Neden bunu tercih ediyoruz? Birincisi hastalığın çok ilerlememesinden dolayı. İkincisi ise yani bir nefes aldırır, bir müddet idare eder ve basit bir operasyondur. Yani böyle uzun süreli yatak istirahatini gerektirecek bir işlem değildir. Onun için hem basitliğinden hem de erken dönemde yapılmasının etkisi avantajını kullanma nedeniyle bu çeliektomi denilen temizlik ameliyatı yapılabilir. Şimdi daha kalıcı olan iki tane yöntem var. Dondurma ameliyatı ve protez ameliyatı. Şimdi dondurma ameliyatı ilk başta kulağa çok kötü gelebilir. Yani eklemi donduruyoruz, hareket etmeyecek ve bu nedenden dolayı ciddi problemler olacakmış gibi gelebilir ama baş parmak dondurma ameliyatları iyi yapılırsa ve uygun pozisyonda yapılırsa gerçekten son derece etkili ve başarılı ameliyatlardandır ve çok uzun ömürlü bir operasyondur. Ama gerçekten baş parmağın hareketi kısıtlanır. Ama yürümesi hastanın son derece rahattır ve dışarıdan gören birisi uygun pozisyonda yapılmış bir dondurma ameliyatını anlayamaz bile. Peki protez? Protezde eklemde hareket sağlanır. Yani kıkırdaklar çıkartılıyor, onun yerine protez koyuyoruz. Ama şöyle bir şey var. Diz protezi, kalça protezi her ne kadar çok uzun ömürlü operasyonlar olsa da ayak baş parmağındaki protez ameliyatları maalesef o derece uzun ömürlü değildir. Yani erken gevşemeler olabilir. Onun için her ne kadar ayak baş parmağını hareketi sağlasa da Erken gevşemeler olabileceği için ömrünün kısa olması nedeniyle yaşlı hastalar haricinde biz protezi çok fazla tavsiye etmiyoruz. Yani 65 yaşın üzerinde başparmak protezleri daha rahat kullanılabilir ama daha genç hastalarda, dinamizmi daha yüksek hastalarda kesinlikle dondurma ameliyatı tavsiye edilebilecek bir yöntemdir.